Üstümü de değiştirdim. Bugün doğum günüm de var. Ne kadar güzel ya. Ya bence biz şunu ne yapmalıyız biliyor musun? Allah aşkına. Tamam söyle söyle ne yapmalıyız bence? Gidelim bence testere, bence onu testereyle kesmeliyiz. O pipini. Ya ne diyorum ya, testere mi olacak? Bari kılıçla kestik işte. Ama neyse. Ona şimdi ben ders göstereceğim. Gidelim 200 TL'yi gidelim arka. Gidelim hiç kimseye vermedik. Tek kendisine mangaldı. Oh, bugün çok iyi günüm olacak. Bundan yiyeyim bari. Oh. Çok güzel. Ya bence biz buna ne yapmalıyız biliyor musun? İğne yapmalıyız. Çünkü hastalık kalmış. Doktor dedi ki hastalık kalmış. Bir gün yer her üç tane iğne yemesi lazım diyor. Tamam. Yapacağız. Bana bir aşağı mı insan acaba? Bari aileme bakayım. Ne yapıyorlar? Bir ah çi ah kedi ne yapıyor? Sen de aşağı insene. Ben de görüyorum. Sana bir şey söyleyeceğim. Ödümü patlattım oğlum. Ödümü patlattım. Ya baba bir şey söyleyeceğim. Okullar açıldı mı? Evet açıldı. Bugün gideceğim. He, bir de hasta olmuyor. Değil mi? Anneciğim. Evet. Yo ben hasta değilim. Ben okula gidebilirim. Biliyorum kesin yalan atıyorsunuz. Oğlum şaka yaptığınızı nereden anladın? Neyse neyse. Onu hayır, hayır diyeyim. Yok yok.
Götürek. Ya baba ne diyorsun ya? Okula gideyim ben. Tamam hadi çantan. Hop. Nerede kullandın lan? Ya boş ver. Ben şimdi okuluma gideyim. Benim zaten bir bisiklet sorun vardı ki. Haha. Hadi gidiyoruz. Evet. Evet geldim. Haha. Okula geldim. Neyse bisikletimi bırakayım. Şimdi gideyim. Okula. Evet, iğrenç sınıf. Yine sizinle görüştük. Of, öğretmen acaba nerededir? Ya bizim melon alan nerede? Acaba bizim olan nerede kaldı? Neyse ya, gelir gelir. Ben oturayım be. Ha.
Hadi bakalım. Okula zaten geç kaldım. Hocam üzgünüm de okula biraz geç kaldım. Otur lan yerine. Lan öğretmenim ne kızdınız? Zaten ne oldu? Gidik birisi benim defterimi yırttı. Gidik ders de şey gidik oturacakken birisi gidik benim defter yok kitapları yırtmıştı. Ona sinirliyim. Öğretmenim durun. Bir yere oturun. Evet. Dersimiz ne? Dersimiz matematik. Ben bu okuldan kurtulmak istiyorum öğretmenim. Bence ben bu okuldan kurtulmalıyım. Neden yavrum? Öğretmenim. Tamam hadi ders çalışmadığında okulda kaldım. Peki ya. Peki ya. Ben de çalışmasam? Nedenmiş yavrum? Eğer benim okulları eğer 90 tatil yapmazsan, eğer okulları 90 tatil yapmazsan ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım? Gösteremiyorum ki. Ne yapacağım biliyor musun? Tamam. Yukarı bak bakalım ne varmış. Ne var? Normal hayat var. Alın lan bunu.